Kırımız e, devam ediyordu stüdyoda ve
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün öyle bir şey oldu ki Hüseyin amca adeta hayatının şokunu yaşamıştı ve Emine teyze kar attı ama karın içine taş koymayı da unutmadı ve bunu da Hüseyin amcanın kafasına atan Emine teyze Hüseyin amcanın kafasını yardı ve adeta apar topar hastaneye kaldırılan Hüseyin amcanın aklında tek bir soru vardı. Bunu bana Emine Hanım neden yaptı? İşte arkadaşlar, Emine Hanım'ın gerçekten de bu karı içine taş koyup da Hüseyin amcanın kafasına atması herkesi bir kez daha şoke uğratmıştı. Çünkü bir insan kocasına bu şekilde yapamazdı. Yani bu taşı Emine abla, yani Emine teyzeniz neden karın içine koydu ve neden Hüseyin amcanın kafasına attı? Hüseyin amca olduğu gibi yere yığıldı ve kafasından damlayan kanlar adeta herkesi kahretmişti ve ambulans bir anda geldi ve Hüseyin amcayı aldı, apar topar hastaneye götürdü. Hüseyin amca çok kan kaybediyordu ve direkt yoğun bakıma alındı ve gerçekten de sağlık durumu çok kötüydü ve Emine teyze sanki yılların intikamını alır gibiydi ve ilk defa kar gören Emine teyze ne yapacağını bilememişti ve bu yüzden de Emine teyze Hüseyin amcanın kafasını yarmıştı. Tabii bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Acaba Hüseyin amca Emine teyzeden vaz mı geçecek? Ayrılacaklar mı? Boşanacaklar mı? Evet, Hüseyin amcanın aklında tek bir soru var. Bu kadın bana neden bunu yaptı? Yani yıllardır ben onun için her şeyi yaptım ama beni dinlemedi ve Emine Hanım bana kar attı. Hatta içime bile karı sokmuştu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.